Tam süre tutalım. Normale göre bir tık daha hızlı gibi sanki. İyi refleksimiz tuttu burada. Yoksa ölmüştük. Ben gireyim buraya. Çok çok aktif bir hayalet ya. Şimdi Spirit değil, Demon değil. Ben bir eleme yapayım şimdi. Josephine. Josephine. Yüreği berk olabilir bak, çok kapılarla oynuyor. Erkek karakter olduğu için Banshee Dayan zaten kafadan eğleniyor. Deogen olsa zaten yerimizi bulmuştu. Acımız da bitti. Bu arada yüreği değil. Kapıyı yarım bırakmış buradaki. Yüreği değil, kapıyı yarım bıraktı. Wraith değil, tuza bastı. Thaye değil, yeterince hızlı değil. Revenant değil, yavaş başlardı. Phantom değil, görünüm normal diye gördüm. Oni de değil, görünüm normal diye gördüm orada. Obambo yavaş başlardı. Moroi daha hızlı başlardı. Hantu'nun ağzından buhar çıkması lazımdı. Demon Hunt süreleri tutmuyor. Gallu tuzdan sonra hızlanması lazım. Normal hızlı devam etti. Jinn değil. Myling değil. Ayak sesi belirgin gayet. Polter değil. Polter kadar belirgin bir fırlatış yapmıyor. Daha çok kapılarla ilgileniyor. Raiju değil. Normal hızlı. Elektronikler hızlanmadı. Pek de şekil değiştirmedi. Spirit de değil. Ya ilk hunt'ta ben bunun normalin üstünde bir hız dediysem Gelen yavaş temiz, evet. İlk haline göre çok daha yavaş. Yani normal bir hayatınızın bayağı altında bu. Tamam, hayatımız Twins. Hadi gidelim.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Bence birazdan hunt başlatacak. Yokai değil. Tuza basınca yavaşlamadı mı lan bu? Geldi buraya kadar. Hayır, bu tuza basmadı. Bu raid bu. <laughs>
Welcome back. There's some jobs.
Hız ne lan? Allah hızla başlayacak tek bir hayalet tanıyorum. Bu Revenant bence. Ananı. Amına koyayım. Deccal gibi geldi yemin ederim.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Oğlum rahat bırak şu kapıları şimdi anan var ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Çıkamadık ki burada, uzaklaşamadık ki. Yokai mi diye de bakamadık. Neyse bir şeyler alalım. Normal bir şey bu. Normal hızda. Çocuk odasından doğdu diye gördüm de. Pek de tekin değil ama şimdi dur. Hocam. Belli bir küre görmüyorum buraları. Şuraya da bakayım. Yok, küre müre yok. Tuz ne iş lan? Tuzu ben sonradan attım değil mi? Evet. Spirit ya bu. Yokai mi diye bakacağım. Baksam mı? Yokai falan değil bu. Tamam, yokai değil. 3 dakika boru musun bekliyorsun anasını satayım. Şimdi bakalım hangi hayalet geliyor. Phasma'nın değerli üyeleri. Abi yok artık amına koyayım ya. Eve girdiğim gibi hunt atıyor herkes. Ne oluyor lan? Hız ne amına koyayım ya? Oha ananı sikim, bu hız ne? <laughs> Revenant. Yemin ederim kapıdan fırlayıp yan mahalleye gidecekti az daha.
İyi, en azından ağaç yanmış.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Allah Allah. Yo, anlamamış. Ha, anla. Bu etin ayak sesi yok. Bu etin ayak sesi yok. Çünkü telsiz basma yerindeyken genelde hayaletlerin ayak sesi gelmesi lazım. Bu şart gibi bir şey yani. Myling 12 metreden itibaren duyulabiliyor. O yüzden Myling olması lazım. Ayak sesi yok yani bildiğin hayalet. Hazır Yokai'yi eleyecektim. Myling'i bulduk anasını satayım.
Welcome back.
Bu ne lan? Şimdi bu hayalet normale göre düşük hızı. Ben telsiz basınca hızlandı. Ben durunca dur. Bu daha yan anasını satayım ya. Dayan dayan. Hız zaten normal değil. 15x'te ilk defa dayan geliyor. Bu hız neydi lan? Yani ben hareket ettiğimde direkt hareket ettiyse bu dayandır. Çünkü harekete bağlı bir hayalet olduğu için. Evet, dayan.
Welcome back. There's some jobs ready.